Gibi oldu. Sabit kaldı. Kapalı çarşıda neler yaşandı? Bir de ona bakalım.
Bu iktidar faizi artırmayacaktır. Tam aksine biz faizi düşürmeye devam edeceğiz.
Recep Tayyip Erdoğan işine gelince nas diyor, işine gelince pas diyor.
Merkezin kararında sürpriz beklenmiyordu ve beklendiği gibi de oldu. Merkez Bankası Temmuz ayında faizi on dörtte sabit tuttu. Merkez Bankası bu ayda şaşırtmadı. yedinci kez faiz sabit tutuldu. Sürpriz bir faiz artışı ya da faiz düşüşü yaşanmadı. Doların alışı on yedi yetmiş dokuz, satışı on sekizlerde ve Euro'da yine alışı on sekizlerde ve satışı on sekiz otuz dörtlerde.
Dünden beri bir piyasalarda bir tedirginlik, tedirginlik var. Bankalarda doların on yedi altmış beş olmasına rağmen piyasada on sekize kadar bugün işlem görmeye başladı. Aradaki üç yüz elli lira bir makas var.
Dolar bankalar arası piyasada güne on yedi altmışlarda başladı. on yedi yetmişe kadar çıktı. Kapalı çarşının verdiği fiyatlarla makas gün boyu açıktı.
Bankalara gittiğin zaman param var, dolar almak istiyorum deyince vermiyorlar. Ya bindeki vergisi olsa bile vermiyorlar. Dolayısıyla insanlar parasını çekip dolara gelmeye başladılar. Bir korku, bir telaş, panik var. Altın düşünebiliyor musunuz? Şu anda dokuz yüz altmış lira normal gram tutarken burada dokuz yüz doksan liraya kadar işlem gördü. Neredeyse bir milyona dayamış oldu. Ve bunun önüne geçmezse hükümet, ya yarın bugün farklar daha da büyüyecektir. İnsanlarda ciddi bir korku var şu anda.
Bozdurmayı düşünmüyorum da. Evet. Yani ülkenin ne olacağı belli değil şu an.
Zaten batan balık yan gider. Biz batmış gidiyoruz işte.
Vatandaş gerçekten Türk lirasına güvenmiyor. Ee, her gelen e, alım yönünde.
Faiz sebep, enflasyon netice diye dünyada olmayan bir ekonomi kuramını ortaya koydu. Biz biliyoruz ki Erdoğan sebep, enflasyon sonuçtur.
Ekonomi yazarı Çetin Ünsalan da piyasalardaki güvensizliğe dikkat çekti.
Sizin iş dünyasına, vatandaşınıza güven verebilmeniz için sizin sözünün e, kredibil olduğu, bakalım bu ay ne söyleyecek diyen bir merkez bankanız olması lazım. Bu da gece yarısı sürprizleriyle olmaz.
Birçok ülkenin Merkez Bankası rekor kıran enflasyonlardan sonra faiz arttırımına gitti. Avrupa Merkez Bankası politika faizini elli baz puan arttırarak yüzde sıfır nokta beşe çıkardı. Mevduat faizi de elli baz puan artışla sıfıra çekildi. Banka böylece faizde on bir yıl sonra ilk kez yukarı yönlü adım attı. Amerika Birleşik Devletleri'nde de arka arkaya gelen yüksek enflasyon verileri sonrası Fed'in çarşamba günü yine faiz arttırması bekleniyor. Ünsalan tam da diğer merkez bankalarındaki bu istikrara dikkat çekti.
Biz gece yarısı toplanıyoruz. Ertesi gün diyoruz ki kur garantili mevduat diye bir şey çıkarttık. Bu ne? Bankacılık ürünü. Ama bize ekonomi politikası diye satılıyor.
Ama aşağıda bozdurduk.
Var mı yine de yastık altında?
Yani. Biz altın yatırımına yöneldik bugün, altın aldık.
Altın aldık.
Bugün biraz daha düşük altın. Altın yatırımına yaptık yatırımımızı.